Elbette ki terörsüz Türkiye hepimizin hedefi ve beklentisi olmalıdır. Ama bir devlet terörden kurtulmak için teröriste paye vermemelidir. Teröriste müzakere etmemelidir. Türkiye terörle yeni uğraşmıyor. Bu PKK denen bela 1984 yılından beri başımıza bela oldu. 1984 yılından beri evlatlarımızı katlediyor. Askerlerimizi, polislerimizi, sivil vatandaşlarımızı, öğretmenlerimizi şehit ediyor. Bunlardan elbette ki kurtulmak, bunlarla mücadele etmek hepimizin vazifesi olmalıdır. Ama böyle bir olay var. Suriye'de de bir takım değişiklikler oldu. Buna bağlı olarak efendim Türkiye'de terör bitsin, Türkiye'deki teröristler, Irak'taki teröristler yazıhanelerini Suriye'ye taşısınlar diyerek bundan kurtulamazsınız. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından bakıldığında zillet diye tanımlanacak bir durumdur. Bakın açıkça söylüyorum. Terörsüz Türkiye denmeye başladığı andan itibaren yapılan tartışmalara bir dikkat ediniz. Terörsüz Türkiye, evet hepimiz istiyoruz ama adamlar başka bir şey de istiyor. Terörle elde edemediklerini bugün pazarlık masasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden almaya çalışıyorlar. Türkiye'nin üniter devlet yapısını tartışıyorlar. Milli birliğimizi tartışıyorlar. Milli kimliğimizi tartışıyorlar. Vatandaşlık tanımımızı tartışıyorlar. Dilimizi, vatanın bölünmezliğini tartışıyorlar. Buna izin verebilmemiz asla ve kata mümkün değildir. Bir de diyorlar ki hiçbir pazarlık yok. Biz kimseyle herhangi bir pazarlık yapmadık diyorlar. Ondan sonra da bunların ayrı ayrı verdikleri beyanatlara baktığımızda demokratik cumhuriyet istediklerini görüyoruz. Vatandaşlık ve Türklük tanımının değiştirilmesini temin edecek anayasal düzenlemeler peşinde koştuklarını görüyoruz. Dil birliğimize zarar vermek suretiyle milli birliğimize halel getirmek istediklerine şahit oluyoruz. Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki bir takım yapılanmalara bağlı olarak önce federasyon, sonra konfederasyon teraneleri yaydıklarını biliyoruz. Bunları da aleni bir biçimde yapıyorlar. İYİ Parti olarak partimizin, şahıs olarak Müsavat Dervişoğlu olarak benim Bu konularla alakalı görüşlerim oldukça nettir. Her yerde söylüyorum. Hangi gerekçeyle olursa olsun Türk vatanını böldürmeyeceğiz. Milli birliğimize zarar verdirmeyeceğiz. Herkes bunu iyi bilmek mecburiyetindedir.